Yar kalbime yan bir aşkın var, keşke bunu bilseydin. Gönlüme sözüm geçmiyor inan, halimi bir görsen.
Ey kurban olurum.
Harikasın, ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Alkışlayan elleriniz dert görmesin inşallah. Sağ olun, var olun. Evet ya, Mustafa abimiz geldi Almanya'dan. Bilmiyorum gördün mü ama haber gördün.
Evet, görmez miyim, görmez miyim?
Yani burada olduğunu haberin var ama stüdyoya geldiğinden haberin var mı?
Benim mi?
He? Var mıydı haberi Mustafa?
Gördüm, gördüm, görmez miyim?
<laughs> Almanya'dan abimiz geldi.
Hoş geldi Mustafa abim, sefa getirdi. Birazdan da kitabına yer vereceğiz programımızda.
Getirmemiş kitabı ya, fuarda hepsi gitmiş.
Amanın!
Yani insan bir tane saklamaz mı bize ya? O kitap çok önemli çünkü.
Vallahi bir kitabı anlatacaktık, gösterecektik.
Seneye getiririm diyor.
Kısmet. Seneye artık sen tanıtırsın kitabı.
Ben tanıtırım, baş tacı canım.
Ha? Nasıl tanıtırsın mesela?
Seneye dediğimiz şuradan şuraya ne kaldı?
Şimdi, yahu biz niye masaya yapışık duruyoruz?
İki. Ne bileyim ben öyleyim, benim huyum.
Sen geri geri gidiyorsun.
Herkes ileri ileri gidiyor, ben hep geri.
Sen geri geri, beni de götürüyorsun beraber.
Zaten hep geri geri gittiğim için geride kaldım.
Aa.
Hiç ilerleyemem.
Sizce Cansever Hanım geride mi kaldı?
<laughs> Ya işin esprisi.
Tabii ki hayır.
<laughs> Şöyle boy olarak yani boy olarak geride kaldım. Boy olarak.
Hiç de bile demin hiç öyle bir şey söylemedin.
Valla 1,5 metreyim ben.
Kaç metre?
Bir metre 1,50.
1.50 misin?
Evet.
Bakayım Selvi boyuma bakayım.
Valla 1,50'yim ya.
Selvi boyuma.
Anne beni niye bu kadar kısa yaptın? <laughs> Vallahi ya. <laughs> Yani bizim sülalede pek böyle kısa boylu yoktur.
Şimdi Mustafa Göğüş senin programına geldi.
Ama ben çıktım işte, ne yapayım? Evet.
Yeni çıktı kitabı. Kitabın ismi de Babam Kolumu Isırdı. Tamamen çocuk psikolojisiyle alakalı. Tüm ebeveynlerin alıp kesinlikle okumaları gerekiyor ve tüm profesörler tarafından onaylanan bir kitap.
Aynen. Kesinlikle.
Geldi Mustafa Göğüş programına <laughs> kitabıyla.
<laughs> Geri geri.
Nasıl lanse edersin, anlatırsın şimdi.
Şimdi psikolojiyi anlatan bir kitabı nasıl lanse ederim? Herkes alsın, okusun. Psikolojisi bozuk olan. Öyle mi Mustafa abi? Yanlış bir şey söylemeyeyim ha. Psikolojisi bozuk olan diyorum insanlar. Hepimizin, yani herkesin psikolojisi biraz olsa da bozuk.
İnsanlar değil, bak şimdi ben içi...
Mesela benim birazcık bozuk. Niye bozuk? Şu Deniş'e başıma bela oldu.
Ona geleceğiz, dur, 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 oraya geleceğiz.
Vallahi acayip gündeme oturduk ya. Rock müziği mi okusam, ne yapsam <laughs> artık?
Kitap, aa, hiç, konuk hiç dinlemiyor beni.
Belki oradan parayı buluruz. <laughs> Pardon, özür diliyorum. Evet.
<laughs> Diyorum ki, kitap insan psikolojisinden bahsetmiyor.
Evet.
Tamam, aslında ebeveynlerden bahsederken
Ebeveyn ne? Benim Türkçem o kadar sağlam değil. Ben iyi şarkı söylerim ama çok fazla Türkçem şey değildir yani. Böyle bazı kelimeleri ben anlamayayım.
Sen bilirsin.
Bence sen işine gelmeyince anlamaysın.
Yok vallahi ebeveyn nedir?
Anlıyorsun.
Ebe mi?
He?
Ebe mi? Ebeler mi?
<laughs> Ebe ne? Gene geldik masanın dibine geldik yine.
Hayır, şimdi sorayım burada stüdyodaki insanlara sorayım.
Gel ileri gel. Hangi ara buraya geldik anlamadım.
Şimdi ebeveyn diyorum ben, ebe aklıma gelir. Ebe şey mi yani? Ebeler.
Ebe değil, ebe değil, ebeveyn.
Ebeveyn ne?
Heh, şimdi anlatayım sana.
Ne?
Çocukları olan anne, baba ve çocukları olduğu için ebeveyn olurlar.
He. Ben nereden bileyim bunu? <laughs> Allah Allah. Ben nereden, ben gelmişim Makedonya'dan.
O zaman şöyle diyoruz.
Ben nereden anlayayım?
Kesinlikle bu kitabı tüm aileler evlerinde, arşivlerinde muhakkak edinilmeli, almalılar.
Tabii ki.
Babam Kolumu Isırdı kitabı Mustafa Göğüş'e ait. Tüm profesörler tarafından da bu kitap öneriliyor.
Acaba o baba?
Çok ciddi profesörler tarafından öneriliyor.
Evet.
Tüm aileler bu kitaba sahip olmalı diyoruz. Sonra da diyorum ki,
Dur, ben daha bitirmedim sözümü. Mustafa'cığım, niye baban kolunu ısırdı senin? Kitapta öyle diyor.
<laughs> kitabın ismi öyle de.
Ha, kitabın adı öyle.
Kitabın adı Babam Kolumu Isırdı fakat mecazi anlamda. Şimdi ben onu da sana...
Bak mesela mecaziyi de ben anlamıyorum. Ya hakikaten Emrah'cığım vallahi anlamıyorum.
Ama o zaman ben Türk Dil Kurumu değilim ki şimdi ben nasıl anlatayım?
Mecazi nereden bileyim? Şimdi Balkanlarda böyle bir laf yok ki. Kurban olayım yani. Mecazi nedir? Ha, koftiden. Ha tamam bak bunu anladım.
Yok, yanlış yönlendirmeyin çocuklar siz de. Koftiden değil, öyle değil, öyle değil. Sen sakin ol, ben sana program bitiminde <laughs> Türk Dil Kurumu'nun bir üyesi olarak <laughs> anlatacağım. Ama öncesinde bir şarkı daha dinleyelim senden.
Peki. Daha mı? İki tane okudum ya.
Gene geldik masanın yanına, farkında mısın?
Bence ne yapalım biliyor musun? Bir tane sen oku. Ondan sonra biraz hareketlendirelim ortalığı. Çünkü seyircilerimiz biliyorum ve senin seyircin de öyledir, benim de öyledir.
<laughs> Orada.
Hani böyle damar dinliyorlar, dinliyorlar bir zamandan sonra ha, oynatın bizi, oynatın bizi diyorlar.
Sen... <clears throat>
Öyle diyorlar. Bak Pembeli abla var ya, pembeli. Çeker misiniz pembeli ablayı? Lütfen.
Pembeli abla...
Sevgili kameramanlar, sevgili rejimiz.
Şimdi...
Pembe ablayı çeksinler, pembeli ablayı. Heh. Bu abla konuklar getiriyor. Hepimize Allah razı olsun. Allah razı olsun sizlerden de. Geliyorsunuz, biz dinliyorsunuz. Ama tabii ki şimdi burada atmosfer biraz çok ışıklar olduğu için insanlar terliyor. Artık bir de damar, zaten herkesin derdi yeterince kendine yeter. Biz de buradan damarları yükleniyoruz. Eyvah yandık evladım.
Vallahi
Artık bana böyle geliyor işaret.
bir şey söyleyeyim mi? Bir şarkı istedim, istemez olaydım.
Bak bak. Okuyacağım, dur dur.
Yarım saat sürdü, iki tane okudum dedin. Hangi konuk yapıyor bunu geldiğinde acaba? Hadi otur, hoş geldin.
Kız iki tane. Bak beni konuklarımı iki tane okutuyorum, sonra bir daha okutmuyorum artık.
Aa, ne ayıp.
Yok öyle bir şey tabii ki. <laughs> Ama şey diyorum, eğer hareketli varsa kalk oku, yoksa otur ben okuyayım <laughs> diyorum.
Öyle mi diyorsun?
Diyorum bazılarına.
Ama çok ayıp, öyle olmaz ki.
Ama şimdi ben damar, gelen konuk da damar. O zaman millet burada jilet yani oluyor.
Tövbe tövbe.
Evet, onun için biraz...
Zararlı şeylerden bahsetmiyoruz.
Evet, o zararlı maddeler.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kocaman alkışlarınız Cansever Hanım'a gelsin efendim.
Sağ olun.
Eşlik ederseniz sevinirim şarkımıza.
Sağ olun efendim. Ederim inşallah.
Buyurun arkadaşlar. Dalıverdim düşünceye, okyanusta yüzer gibi koşuverdim her köşeye, bulutlarda gezer gibi. Bomboş geldi dünya bana, her şey yalan anlayana. Ağlıyorum yana yana, acılarda gezer gibi. Her şey yalan, her şey yalan. Var mı beni bir anlayan? Her şey yalan, her şey yalan. Bu dünyada var mı kalan? Her şey yalan, her şey yalan. Var mı beni bir anlayan?
Her şey yalan.
Her şey yalan, her şey yalan. Bu dünyada var mı kalan?
Sevdim de ne geçti sanki elime. Hep çile dert verdin seven kalbime. Düşündüm, taşındım, sordum gönlüme. Kendime yeni bir aşk bulacağım. Kendime yeni bir aşk bulacağım. Kendime yeni bir aşk bulacağım.
Bilmiyorum neden doğdum, gerçek varken hayal kurdum. Bilmiyorum neden doğdum, gerçek varken hayal kurdum. Neler gördüm, neler duydum, rüyalarda gezer gibi.
Neler gördüm, neler duydum, rüyalarda gezer gibi.
Her şey
Yalan, yalan,
her şey var mı beni bir anlayan?
her şey yalan, her şey yalan,
Bu dünyada var mı kalan? Her şey
yalan, yalan,
her şey var mı beni bir anlayan?
her şey yalan, her şey yalan.
Bu dünyada var mı kalan? Kara kız, kara kız, kara kız, atma beni dara.
Bu şirini, bu belane, ol Coşuyoruz, coşuyoruz.
Sevdim seni güzelim, en derin hislerimle, en derin hislerimle. Bırakıp gittin beni vicdansız kaderimle, vicdansız kaderimle.
Kara kız tut el ali,
Kara kız,
şirini,
kara kız, atma beni
dara kız.
Kara kız, kara kız,
Kara kız tut el ali, şirini, kara kız Atma beni dara. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı, düşlerimdesin.
Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin.
Unutmak kolay olsa çoktan oturdum, vazgeçmek kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız.
Ah ne yapsam, ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem.
Ay ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da bir tek senin gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem. Habibi, Habibi, Habibi. Tüm sevenlere gelsin güzel şarkımız.
Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Vazgeçmek kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız.
Ne yapsam, ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem, kendimi unuttum, unutuldum da bir tek seni gibi unutabilsem, hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem. Kavarita mi kuvela kovilo, odeno tano budbatalo, imama ina taşaira kelela, edenişaya bari pefırdela. Akavaritam kuvela kovilo, odeno era tano budbatalo, imama ina taşaira kelela, edenişaya. Haydi uşten sene amentikila, çavetene pure matelaca, akava parti parti neka şunjo, kotelo se tohiti neka ove. Haydi uşten sene amentikila, çavetene Pure matelana Akava pati pati neka şunjo Kotelo sveto hiti neka ove. Heyde nişa, haydi tekela. Sarı diken tu sen kralica. Yek beş fereya tu akana. Rođendani era sare slavina. Hey hey nişa, haydi tekela. Sarı diken tu sen kralica. Yek beş fereya tu akana. Rođendani era sare slavina. Hey oh, la la li la li la la la. Hey oh, la la li la li la la la. Hey oh, la la li la li la la la. Hey oh, la la li la li la la la. Akamarita kuvela kopilo, odeno era tango mut baktalo. Mama ina taşayrat kelelo edenişaya. Akamarita mi kuvela kovilo, akamarita mi kuvela kovilo. Haydi ušten sare amen dikela, čave tene pure matelana. Akava pati pati neka šunjo, kotelo sveto hiti neka ove. Haydi ušten sare amen dikela, čave tene pure matelana. Akava pati pati neka šunjo, kotelo sveto hiti neka ove. Ide nisha, ide nisha, ide nisha, ide nisha, ide nisha, haydi tekela. Ide nisha, ide nisha, ide nisha, ide nisha, ide nisha, haydi tekela. Haydi nisha, haydi tekela. Sarı diken tu sen kralica. Yek beş, yek beş, yek beş. Sare slavina, sare slavina. Haydi tekela. Haydi nisha, haydi nisha, haydi nisha, haydi nisha, haydi nisha, haydi tekela. Hey, oh, la la li la li la la la. Hey, oh, la la li la li la la la. Hey, oh, la la li la li la la la. Hey, oh, la la li la li la la la. Hey, oh, la la li la li la la la.